Evet. Mersin tarafından gelirken Bozyazı çıkışında 2-3 kilometre sonra yol sol tarafa doğru dönüyor. Oradan giriş yapacağız birazdan. Market için dışarı çıktık. Tekrar dönüş yapıyoruz Dikilitaş'a. Size yoldan da girişini gösterelim. Evet, zaten burada büyük bir tabelası var. Biz şu şekilde sağa yanaşıp giriş yapalım. Güvenli bir şekilde. Evet. Giriş bu şekilde. Hemen güvenlik kulübesi var zaten. Orada kaydınızı yapıyorlar. 5 dakika bir kayıt süresi var. Ondan sonra görevli size aşağıya tarif ediyor. Kamp yerine ulaşıyorsunuz.
Kapatayım.
Evet, açık olabilir. Kolay gelsin. Markete gittik geldik. Kaydımız var, kaydımız var. Tamam. Kolay gelsin. Evet, burası biraz yol kötü ama çok da kötü sayılmaz. İleride yol parke oluyor. Burada yavaş yavaş ilerleyebiliriz. Çok uzun bir mesafe yok çünkü. Evet, bu şekilde yavaş yavaş ilerliyoruz. Merhabalar, günaydın. Bozyazı Dikilitaş kamp alanındayız. Şöyle size hemen etrafı göstereceğim. Şurada hemen lavabo ve banyoların olduğu bina var.
Yol bu şekilde geliyor yukarıdan. Burası çadır ve karavanlar için ayrılan kısım. Ve aşağıya doğru inelim. Aşağıda hemen sahil kenarı. Şu şekilde etrafta çadırlar var. Biz bir gece geçirdik burada. Gayet güzel. Şöyle sahile doğru inelim. Bir günlük ücret 110 TL verdik. Kendi çadırımızı getirdik. Buzdolabı ve elektrik bu ücretin içinde. Girişte 100 TL'de depozito alıyorlar. Onu çıkışta tekrar geri verecekler. Şöyle aşağıya doğru inelim. Buradaki çoğu çadır belediyenin kendi çadırı. Kendi çadırınız yoksa belediyenin çadırında kalmak istiyorsanız da 200 TL bir ücret ödüyorsunuz. Güzel, çok sessiz bir yer, sakin bir yer. Biz biraz erken uyandık. Çünkü çadırımıza güneş geldi. Onu hesap edemedik akşam. Normalde her gün ekmek geliyormuş ama bugünlerde gelmeyebilir dediler. Çünkü burada kalan kişi sayısı azaldığı için ekmek gelmeyebilirmiş. Ona göre yani buraya gelirken tedarikli gelmek daha iyi olacaktır. Şunlar hep genelde belediyenin kendi çadırları. Şurada bir bina var. İçinde ekmek büfesi falan var. Evet. Sahili burası. Dikilitaş karşıda görüyorsunuz. Biz de birazdan suya gireceğiz. Suyu da göstereceğim size. Evet, Dikilitaş üzerinde de Türk bayrağımız dalgalanıyor. Şimdi hemen bir de sahile bakalım.
Evet, deniz güzel, berrak görünüyor. Dibi tam kum değil ama yine de kayalık da yok galiba. Çünkü çakıl taşları görünüyor suyun dibinde. Şöyle ben biraz suya gireceğim. Bakalım. Suyu tam alabileceğiz mi? Evet. Su gayet güzel, temiz. Evet. Tavsiye ederim buraya gelmenizi. Gayet güzel bir aile yeri. Güzel bir kamp yeri.
Suyun dibi çok güzel. Nasıl?
Evet, suyun dibi hala görünebiliyor. Yaklaşık 1,5 metre derinlikteyiz. 1 metre derinlikteyiz pardon.
Derinleş.
Gayet güzel. Evet, bir de bu taraftan göstereyim. Şöyle yukarıda da çadır yerleri var. Şöyle masalı yerler var. Hemen dolapları göstereyim. Dolaplar şu şekil. Gayet yeterli. Evet, şurada hemen lavabolar var. Bulaşık yıkamak için bunlar. 2 adet. Çöp kovaları her yerde mevcut. Evet. Bu şekilde. Çok nezih bir ortam. Gayet sessiz. Ailelerin olduğu bir ortam. Deniz de çok güzel. Evet, burası da benim çadırım. Eşimle birlikte geldik. Sabah biraz güneş vurdu ama yine de iyiydi. Evet. Bu şekilde. Aşağıya doğru devam ediyor. Şu an çadırların çoğu boş. Çünkü okullar açıldı. Daha önceki günlerde çok kalabalık olduğu söyleniyor. Şu an en sakin olduğu dönem diyebilirim yani. Eylül ayı, bugün Eylül'ün de 13'ü.